Stat içerisinde bunlar yaşanırken saha dışındaysa Kadıköy ve çevresinde adeta yer yerinden oynuyordu.
Fenerbahçe'nin on dokuzuncu şampiyonluğu tüm yurtta sevinçle karşılandı dedik. Tüm sarı lacivertli renklere gönül verenler sokaklarda, halen de bu kutlamalar devam ediyor. Şimdi hemen Kadıköy'e uzanalım. Kutlamaların merkezinde muhabirimiz Barış Şehirlioğlu karşımızda, sözü kendisine bırakalım.
Spor Toto Süper Lig'in iki bin on üç iki bin on dört sezonu şampiyonu Fenerbahçe oldu. Can Küçük Yıldırım. Şu an biz de Kadıköy Altı Yol'dayız. Buhar'ın bulunduğu merkezdeyiz. Can, Can, Can Küçük Yıldırım, gördüğünüz gibi zorlukla görev yapıyoruz. otuz birinci haftada Çaykur Rizespor'la Çaykur Rizespor'la sıfır sıfır berabere kalan Fenerbahçe ligin bitimine üç hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. doksan dakikanın bitiş düdüğüyle birlikte Sarı lacivertli taraftarlar yurdun dört bir yanında sokaklara döküldü. Şu an sizler de ekranlarınıza altı yoldaki durumu görüyorsunuz. Bayrakta biraz evvel de büyük bir bayrak açmışlardı. Fenerbahçe şu an itibariyle zafer sarhoşu. Can Küçük Yıldırım, İbrahim Tozbey'in görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Özellikle İstanbul'da Fenerbahçe Stadı, Kızıltoprak, Bağdat Caddesi ve Altı Yol ve birçok yerde trafik kilit noktasında İbrahim Tozbey ve ben gerçekten şu an itibariyle güçlükle görev yaptığımızı size söyleyebiliriz. Fenerbahçeliler şu an zafer sarhoşu, biraz evvel de bahsettiğimiz gibi meşaleler, bayrak, bayraklar arabaya asanlar ve biraz evvel de ekranlarınıza gelmedi İ E T T otobüsün üzerine çıkan Fenerbahçeli taraftarları gördük burada. Biraz Fenerbahçe futbol takımına geçecek olursam bugün Fenerbahçe elli bin kadın ve çocuk taraftarının önünde şampiyonluğunu ilan etti ve ilk kez bir, bir takım kadın ve çocuk taraftarının önünde şampiyon olarak şampiyonluk maçı oynadı ve mutlu sona ulaştı. Fenerbahçe Fenerbahçe futbol takımında bugün kadın ve çocuk taraftarlara kısa bir kutlama töreni de gerçekleştirdi. Aziz Yıldırım'ın altıncı şampiyonluğu oldu. Belki de Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe başkanlığındaki son şampiyonluğu diyebiliriz. Ersun Yanal Fenerbahçe'yi mutlu sona ulaştıran üçüncü Türk teknik adam oldu. Evet, Fenerbahçe altmış sekiz puanla ligin bitimine üç hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Can Küçük Yıldırım, Kadıköy Altıyol'dan biz şimdilik sözü sizlere bırakalım.